Hashtag reklam değildir. Hı. Herkes şöyle bir toplasın, bir bakayım bir. Hı. Şu an burada olanlar çıkmadı. Can Demir'e baskın atacağız. Şu an canlı yayında Roblox açılsın diye yalvarıyor şu an. Gidip herkes bir anda otuz bir yazacağız hadi.
Çiçek Sepeti Ekstra'da birbirinden şık saatleri seni bekliyor. Hemen keşfet.
Ne?
Başkan da bir de gelirse yayın arayalım. Arayalım. Aa oğlum ben harbiden direkt başkanı arıyorum, pardon. İlk başta bir Ümit abi arayayım. Adam askerlik arkadaşımız gibi adam arıyoruz. Başkanı.
Herkes gelsin şu an Can Demir'in canlı yayını, herkes otuz bir yazsın.
Ümit abi. Ne yapıyorsun abi?
otuz bir yazsın. Herkes bu kadar.
İyi abi ben de. Abi e, biz şu anda yayındayız da başladık.
Herkes Can Demir'in canlı yayını gelsin.
Başkan e, şu an müsait mi, bir konuşabilir?
Başkan şu an değil. Başkan şu an müsait değil.
Ne zaman müsait olur abi?
Bir ara taziyede o ben sana
Tamam o zaman biz e, biz başlayalım o zaman başkanı.
Şu an burada olanlar çıkmasın. Can Demir'in kanalına baskın atacağız. Bir yüz kişi olabilirsek yani bilmiyorum. Kaç kişi olursak. Herkes otuz bir yazsın.
Evet şimdi hesabı açmanız lazım. Twitter hesabı açmanız lazım. Bak tam beş dakika sonra başlayacağız. Tamam mı? Tam beş dakika sonra başlayacağız. Yeni gelenler. Acilen indirme. Kardeşim annem baban neye kızacak? Kızdıracak bir uygulama değil. Twitter'la bu Twitter, Instagram gibi bir uygulama. Alo. Ben bu arada yemeğe diye öyle yapmış lan. Evet eyvallah. Ömer Faruk. Eyvallah kanka. Bu arada respect eyvallah. Mustafa Oyun eyvallah. Kardeşim bak. Şu an bir kişi önemli bizim için. Mustafa, Ahmet, Mehmet, Ömer. İndirmen lazım reis. Bak annenin babanı kız, kızdıracağı bir uygulama değil. Yarım saat bir saat sonra silersin. İşimiz bittiğinde silersin. Kalıcı bir uygulama değil.
Nisa'ymış de çok sağ ol. Dostum bak. Yapmanız lazım. Etiket Save Roblox değil, başka bir şey yapacağız. Başkanın dediği etiketi yapacağız. Tuzlu kahve eyvallah. Abi laptopu olur mu? Olur kanka, laptop'tan zaten siteye giriş yapabiliyorum. Kardeşim ilk başta benim hesabımı takip edin, sonra hep beraber yapacağız. Bak acilen şunu indirin aga, artık indirin. Hadi bekliyoruz.
otuz bir yazın bunun.
İndirenler bir on yazsın.
otuz bir yazın bunun kanalına. otuz bir yazın.
İndirenler bir on yazsın. Eymen eyvallah. Abi Roblox oynamıyorum ama yardımcı olacağım.
Buna çabucak otuz bir yazın.
Kralsın.
Herkes buna otuz bir yazarsa çok komik olur var ya.
H G S.
Herkes gelsin otuz bir yazsın çabuk. Kime diyorum, herkes otuz bir yazsın. otuz bir otuz bir. Şu an çıkmayın, otuz bir yazsın herkes, otuz bir. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Sakın çıkmayın, buraya gelip herkes otuz bir yazsın. Adam şaşırsın, bizim gücümüzü de görsünler. Sakın çıkmayın, otuz bir yazın çabuk çabuk. Kimse çıkmayın. Yazın. Çıkmayın. Kanalına gelip otuz bir yazsın.
E, dönecek bize müsait olduğunda. Engel eyvallah. Gelin birlikte izleyelim. Tamam abi biz açanlarla devam edeceğiz.
Sakın çıkmayın, otuz bir yazın bu kanala, otuz bir Can Demir'in kanalına otuz bir yazın, şu an otuz bir yazın.
Abi kendi hesabımı yine atar mısın chat'e? Atayım kanka. Zaten sabitlenenlere koymuştum ama neyse.
Çabuk.
S on bir eyvallah. Yani bizim de olmayanlar artık ne diyeyim dostum. Yani bugün son son gün. Sonra yani uğraş bir daha bu, bu yapamayacak. Daha bunu çünkü. La beraber. Yani yok artık yani bu, bu son yani bu son.
Gelip herkes otuz bir yazsın.
Daha uğraşmayacağım çünkü. Çünkü sürekli yok açıklama oluyor, bir şey oluyor. Abi sürekli devran dönüyor. Bak fark ettiniz mi? Bak beni bir anlıyor, anlayabiliyor musunuz? Sürekli devran dönüyor. Açıklama oluyor, yine bir şey olmuyor. Açıklama oluyor, yine bir şey olmuyor. Zaten bu bu fikri de başkana ben sundum. Başkanım bunu yapalım diye ben sundum. Bana katılıyor musunuz? Açıklama oluyor, açılacak, açıklama.
Herkes gelsin otuz bir yazsın çabuk.
Oğlum olmuyor, olmuyor.
Herkes toplansın. Şu an buraya gelebilen herkes kalsın burada dursun. Hep beraber Can Demir'in kanalına otuz bir yazalım. Ha? Ne dersiniz? Galiba herkes, hiç kimse istemiyor ya.
Hadi herkes gelip otuz bir yazsın. otuz bir yazın. otuz bir yazın. Şu an kimse gitmesin, otuz bir yazın.
dakika, hepinizin hesap açmasını bekliyorum. Abicim hala annem babam kızıyor yazıyorsunuz.
otuz bir.
Kardeşim annenizin babanızın kızdıracak bir uygulama değil bu.
Var ya, inşallah açılmaz var ya.
Lan Twitter hiç mi duymadınız oğlum? Twitter'la bir şey olmaz. Vallahi bak. İki dakika. <laughs> Bak vallahi bak yani ailesi yanında olanlar iki dakika telefonu ailesine versin, ben böyle güzel bir konuşma yapabilirim onlara. Yani açıklarım. Kabulseniz verin bak. Bak otuz saniye veriyorum. Yanında ailesi olanlar varsa onlarla bir ben bir e, konuşacağım.
Herkes otuz bir yazsın.
Tamam mı? otuz saniyeniz başladı. otuz saniye sonra ben sadece anneler babalar için konuşacağım. otuz saniye, yirmi saniye. Eğer yanınızda hani annem babam kızanlar var ya, onlar versin annesine babasına, ben düzgün bir şekilde anlatayım. on beş saniye, on beş, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tamam bir dakika. Ee, bir dakika utandım şu an. Ee, abi, abla, e, abi abla şu anda e, çocuğunuzun, bir dakika, bir dakika pardon şu an vermeyeyim, bekle. Biraz düşünüyorum şu anda. Abi abla şu anda çocuğunuzun bir tane oynadığı oyun var da böyle hani bir arasında bilgilendirici oyunlar da var. Ee, abla yani izin verirsen bir, bir iki saat sonra siler yani çocuk. Gözünü seveyim abla yani verek de bir yardımcı olsun ya. Abla Allah aşkına ver. Telefon yani izin ver abla. Ya da e, abi. Tamam yani herhalde biraz evet. Tamam devam edelim. Tamam. Herhalde devam edelim. Tamam şu anda hesabı açın. Yeter la oğlum. Ya abi sonra sil sil. Bir iki saat sonra sil. Abi abla gözünü seveyim izin ver şu çocuğa ya. Bak hesabımı atıyorum. Bir iki saat sonra silersiniz. Gidip şurada hesap açın. Gözünü seveyim oğlum bak. Yapmamız lazım reis. Yeni indirenler tekrardan bir on yazsın.
Böyle. Tek başına.